Merhaba sevgili aslan burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Neyse halınız, o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceliyorum. Sevgili aslanlar, birçok kararınız olabilir. Bu hafta başı itibariyle de yeni bir yol çizmiş olabilirsiniz kendinize. Yollarınız açık. Haydi bakalım. Aman da ne güzel. Çok ufak bir pürüz kalmış. Hayatında ne var ne yoksa siliyorsun, temizliyorsun. Uğur, ufuk, umut yorumu size bırakıyorum. Bay bayan ve bir erkek profili çok güzel. Kirli sakal, kaşı gözü güzel, saçlarını geriye doğru taramış. Muhtemelen gözlüklü bir adam ve bu adamın kafasının üzerinde bu isimlerden biri, ona doğru hedefi var. Sizlerden biri de olabilirsiniz ayrıca. Yolların açık, kararlarını kesin ver. Biraz duygusal iniş çıkışlar yaşayabilirsin. Biraz duygusal gerilim yaşayabilirsin. Geçmişinde yaşadıklarını tekrar gündeme getirebilir. Hak etmedim bunları niye yaşadım diye kendi kendine ahlayıp vahlayabilirsin. Ama genel olarak arınıyorsun. Artık sanki derin bir uykudaydın, uyandın ve hayata, güne adapte olmaya çalışıyorsun sevgili Aslan Burcu kardeşim. Uçak hızıyla gelecek bir haber, uçak yolculuğu var. Yerini değiştirmek isteyebilirsin her yerden. Evini, evinde oturuyorsan odanı, köşeni, işini, hayatında köklü bir değişim yapacaksın. Bir yüzük var havada kalmış. <coughs> Bir türlü yerini bulamamış. Karar veriliyor, vazgeçiliyor. Karar veriliyor, vazgeçiliyor. Biraz daha bekleyin. Hayatınızda eğer kimse yoksa ciddi bir aşk Mart-Nisan döneminde sizi bulabilir. Hayatınızda devam eden bir ilişkiniz varsa da bununla ilgili de artık böyle bir şeyleri netleştirmeye çalışabilirsiniz. Boğaz ağrıları, mide ile ilgili problemler, gastrit, ülser zorlayabilir sizi. Bazılarınızın da sizin veya yakın çevrenizin Allah şifasını versin. Böbreklerle ilgili bir problemi gündeme gelebilir. Haydi bakalım. Bismillah. Sevgili aslanlar, niyetiniz, dileğiniz var ise ağır ağır olacak ama olacak. Evet, ruh haliniz biraz karışık. Bir yazı var ortada. Bu sürekli belki okuduğunuz bir dua ya da size yapılmış bir şey. Eliniz kolunuz kalkmıyor. Neden olduğunu çözemiyorsunuz. Kendinizi arındırın, evinizi arındırın. 50 rakamınız çıkmış.
50 ve 2 kişi var. S harfinde orta boylarda dalgalı saçlı bir kadın ve karşısında da zayıf uzun bir genç erkek bir şeyler konuşuyorlar. Böyle bir bahçe var. Hani bahçeyi bellersin, tohum ekersin, ekin ekersin. O bahçe öyle bir yeşeriyor ki emeğinizin karşılığını alacaksınız. Belki bir anne oğul, belki bir eş, bilemeyeceğim ama emeğinizin karşılığını alacaksınız. Aslan keskin ve nettir. Sevdiklerini paylaşamaz çoğu. Fakat bugünlerde kendini çok yalnız hissediyor olabilirsin. Sevgisiz hissediyor olabilirsin. Ya da işte ben o kadar emek veriyorum da kimse bana benim hak ettiğim gibi davranmıyor diye duygusal iniş çıkışlar yaşayabilirsiniz. Takmayın be çocuklar, hayat ne kadar? Kaç gün? Çok çok sevdiğim, kardeşim kadar sevdiğim, çocukluğunu, gençliğini bildiğimiz kardeşim, canım, aniden bir rahatsızlık ve dilim varmıyor. Kötü haberini aldım. Düşünmek istemiyorum. Allah'tan umut kesilmez diyorum. Onun için hayatınızın değerini bilin. Gerçekten çok üzgünüm. Gerçekten çok sevdiğim, çok değer verdiğim öz kardeşim kadar, kardeşim diyebilirim. Çok hasta olduğum için de yanına gidemedim ama konuştum. İnsan ömrü o kadar kısa ki ve insan hayatı o kadar boş ki çocuklar. Lütfen sevdiklerinizin kıymetini bilin. Lütfen kendinizin kıymetini bilin. Çok özür diliyorum. Duygularıma hakim olamıyorum ben. Ama hayat böyle bir arkadaşlar. Onun için takmayın. Her şey gelip geçici bu hayatta. Evet sevgili aslanlar. Düğüm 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 ilmek ilmek işlediğin hedefine varıyorsun. Sabrının karşılığını alıyorsun. Sadece birazcık enerjini yoğunlaştır. Birazcık dinlenmeni öneririm. Dediğim gibi bir değişiklik var. Ev değişikliği, iş değişikliği, evinle ilgili bir değişiklik olabilir. Evli ve çocukları olan bir aslan burcuysanız eşinizle, çocuklarınızla, ailenizle vakit geçirmek isteyebilirsiniz. İki tane kertenkele çıkmış. Hanenizin içinde sinsi sinsi dolaşan iki düşman uzaklaşıp gidiyorlar size zarar vermeden, ama kendinizi koruma altına alın. Ayetel Kürsü, Felak, Nas, Bakara suresi sizi koruyacaktır Allah'ın izniyle.
Ve lütfen sağlıklı düşünün, umutsuz olmayın. <coughs> Bugün video izledim de Yıldız Tilbe bir şey anlatıyordu. Adını da andım saygıyla. Hazreti Ali'ye bir gün adamın biri gelmiş demiş ki çok derdim var. Öldürecek kadar. Hazreti Ali radıyallahu anh da demiş ki doğarken senle miydi? Hayır. Ölürken seninle mi gidecek? Hayır. O zaman bırak gitsin. Ne kadar güzel bir söz değil mi? Evet diyoruz ki kolay. Söylemesi kolay ama işte olmuyor. Ama dedim ya, çok güçlü gördüğün, çok sağlıklı gördüğün bir insanın aniden böyle yataklara düşmesi, üzüntü ve stres. Kendinizin, sevdiklerinizin kıymetini bilin. Hayat boş. Hayvanları sevin. Hayvanları koruyun, hayvanların değerini verin. Kendinizi sevin. Hayvanların mamasını ve suyunu ihmal etmeyin. Bana ulaşmak isterseniz Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Çok gevezelik ettim, kusura bakmayın. Oradan ulaşabilirsiniz. DM'den yazarak özel bakım hakkında bilgi alabilirsiniz. Sağlıklı, huzurlu, güzel bir hafta diliyorum. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.